Allah'ım sen ona yardım et. Balkan'ımı bana bağışla.
Sen ne yapıyorsun orada?
Kirlileri topluyorum ben anne.
Yardım ettiği çocuk yurdundan geldiler. Ne zaman hazır olur alınacaklar diye soruyorlar.
Ne kadar etti?
Bununla 28, 40 yetim mi donatıyorduk?
12 daha. Dur. Allah'ım ya Rabbim şu öksüzlerin, yetimlerin hakkı için ya Rabbi Balkan'ımızı bize bağışla. Kız ağlayıp durma Allah aşkına, bütün ağıtları çekme eve. Bunu da şöyle.
Ama bugün benim doğum günüm değil ki. Yoksa doğum günüm mü? Bana sürpriz miydi bunlar? O yüzden mi Tuna halam bana inme dedi?
<laughs> Yok halacığım, bir çocuğa bir yere girme dersen tam da oraya girer. Bilememiş işte Tuna halan.
Oynayabilir miyim şimdi?
Onlar senin değil kuzucuğum. Bunlar giysisi oyuncağı olmayan kardeşlerimiz için.
Onlar anneleri olsun. Bunlar benim olsun.
Onlar yetim, öksüz, adak bu.
Adak ne demek?
Heh, hadi bakalım.
Bir dileğin için Allah'tan yardım istemek demek. Yani onun için yapılan iyilik. Tamam.
Siz ne istiyorsunuz? Bu bebeği de götürün. Bak hala, adak gönderiyorum. Annem gelsin diye. Yoksa yetim olurum.
Halacığım, canım benim. Gül ablan seni odana çıkarsın, hadi birlikte oynayın. Olur mu?
Gel canım.
Ay ya Rabbim şu çocuğun yüzü hürmetine Balkan bağışla ya Rabbim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.